Bir parantez içerisinde bir şey söyleyeyim. Bazen Efendimiz diyoruz ya, böyle bazı kardeşlerimiz var. O kardeşlerimiz itiraz ediyorlar. Diyorlar ki hocam sen işte önemli bir hadis var. Hadis külliyatımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Efendimiz dediklerinde Resulullah dedi ki Efendi Allah'tır. Bunu bilmiyor musun? Niye ısrarla Efendimiz Efendimiz deyip duruyorsun? Onu biliyorum benim güzel kardeşim. Onu biliyorum da sen şunu bilmiyorsun. Bir hadisten bir hüküm çıkarıp da o hükmü genel bir hüküm olarak takdim etmek doğru değil. Zaten biz hüküm çıkaracak pozisyonda değiliz. Yani ben kendimi öyle bir noktada görmüyorum ama bazen böyle genç arkadaşlarımız heyecanla yapabiliyorlar öyle şeyler. Allah'ın kitabından bir hüküm çıkarmak için ya da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o muhteşem nebevi mirasından bir hüküm çıkarabilmek için o konuyla alakalı bütün rivayetleri, bütün ayetleri beraberce değerlendirmemiz gerekiyor. Dediğin hadis doğru. Var o hadis ve o hadis Ebu Davud'un edep bölümünde geçen bir hadis ve sahih bir rivayet. Peki olay ne? Olayı anlayalım. Olayı anlayalım ki meseleyi iyice kavrayalım. Mutarrif İbni Abdillah babasından naklediyor. Beni Amir heyetiyle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldik. Efendimiz'e gelince, bak yine Efendimiz diyorum, ona hitap ederken diyor ki birisi, sen bizim seyyidimizsin, yani efendimizsin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki efendi Allah'tır, seyyid Allah'tır diyor. Öyle demeyin diyor. Bunun üzerine o kavimin içerisinde bulunan birisi diyor ki fazilette en ileride olanımız, mertlikte en başta gelenimiz sensin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de sonra diyor ki söylediğinizin hepsi bu olsun. Yani bu kadar, o ikinci cümle olsun, buna yakın bir söz olsun. Şeytan sizi mübalağalı medihlerle saptırmasın. Şimdi buraya da bir parantez açacağız. Buraya da. Ya adam kendi sevdiği insanı, kimse bu, liderdir, siyasi bir lider, bir hocadır, bir şeyhtir, bir mürşittir. Asla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sahabenin cesaret edemeyeceği medih cümleleriyle anıyor. Vallahi insan ürküyor böyle, onların o cesaretini ürküyor. Ya siz nasıl bunu yaparsınız? Namazda biraz önce elhamdülillahi rabbil alemin dediniz. Medhi, senayı, hamdi sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a hasrettiniz. Sonra öyle bir övüyorsun ki, öyle bir övüyorsun ki eğer o adam kendi nefsine fren basmayı bilmiyorsa, fren koymayı bilmiyorsa işte firavunlaşıyor. Başımıza bela kesiliyor. Firavun sadece Firavun'da, bir de firavuncuklar var biliyorsunuz. Firavuncuklar, küçük küçük firavunlar da var. Onlar da oluyor. Ve o zaman da biz bu meselenin altından kalkamıyoruz. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem asla buna müsaade etmiyor. Asla. Ne dedi? Seyyid Allah'tır dedi.
Peki bu hadisin şerhine baktığınızda ne göreceksiniz? Şunu göreceksiniz. Bu bahsedilen kabile yani Beni Amir, seyyid kavramına Allah'a ait vasıfları içine alacak bir mana yüklüyor. Allah Resulü de muhatabı çok iyi tanıdığı için onların anladığı manada seyyid Allah'tır diyor. Seyyid Allah'tır onların anladığı manada. Ama aynı peygamber kurban olduğumuz onlarca hadiste mesela diyor ki Buhari'de bakın, Müslim'de kıyamet günü insanların seyyidi, efendisi benim diyor. Allah Resulü kendisi diyor. Ben Adem çocuklarının efendisiyim diyor. Ebu Davud hadisi bu. Torunu Hazreti Hasan'ı o cennet gençlerin efendisi ki bu da Buhari hadisi biliyorsunuz. Benim bu oğlum seyyiddir. Allah bununla iki taifeyi birleştirecek. İki taifenin arasını bulacak diyor Allah Resulü. Oğlu seyyid olarak yani Hazreti Hasan'ı seyyid olarak nitelendiriyor. Şimdi bunu Efendimiz yaptığı gibi mesela bazı sahabe efendilerimize de kendisi için yani Efendimiz asla asla hatta onu kibir alameti sayar biliyorsunuz. O çok önemli bir şey. Bir yere girildiği zaman babalar, hocalar hepimiz üzerimize alalım. İnsanların ayağa kalkmasını bekliyorsak o bir kibir alameti. Resulullah bunu söylüyor. Ve asla kimseleri kendi önünde ayağa kaldırtmıyor. Ama aynı peygamber, canlarımız onun yoluna kurban olsun. Mesela Sa'd bin Muaz içeriye girdiğinde kalkın ayağa efendiniz geldi diyor. Ona efendi diyor, seyit diyor. Ona seyit diye ifadelendiriyor. Onu bildiği için sahabe mesela Hazreti Ebu Bekir ne diyor, Hazreti Ömer daha doğrusu ne diyordu, o da Buhari rivayeti. Şu Ebu Bekir bizim seyyidimiz, efendimizdir. O başka bir efendimiz olan Bilal'i azat etmiştir. İki yerde de seyit ifadesini kullanıyor. Onun için öyle bir hadis alarak o hadisin üzerinde hüküm bina etmeyelim. Kaldı ki Kur'an'i delil işte bakın işte Yahya aleyhisselam için seyyid deniyor. Bu bizim için zaten yetmeli. Bu konuda daha net bir düşünce üzerimizde olmalı.